CANCAAZLARIM hoş geldiniz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Haydi şimdi oyuna.
Ee, kıyafetin yok mu?
İstiyor musun?
Kıyafet verir mi sana fakir?
At.
Oraya kim gider Allah'ını seversen? Kuera'yı dedim ya.
Vallahi.
Uçak bile yanına geçmiyor.
Ama benim İstanbul musun?
Evet.
Konuşma.
Şive var.
Arkada bir tane var, onu da ben vurayım bari.
Ha.
Öl lan. Dur dur ha.
M yedi yüz altmış iki var.
Canı yok kanka, canı yok.
Bitti bitti bitti.
Öldü.
Gel.
Tamam.
Hiç canı yok daha. Dur dur, kulübe kulübe kulübe. Kanka öyle giremem ben.
dört yüz on altı.
Hiç canı yok daha. Yemin olsun barrel olsaydı elimde var ya.
M K L vurdum abi, canı az.
Bunlar iki kişiler herhalde ya. Bekle. Aşağı atladı.
Düşman görüldü.
Biri baygın, biri de burada.
Düşman görüldü.
Bas abi, bas bas bas.
Bir... Dur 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 dur. Basma basma basma.
Abi.
İki kişi baygın mı zaten?
Birini öldürdüm. Kapıyı örttü. Geçti. Pencerede. Hadi be. Öldürer.
Bitti.
Evet.
Bombayı kim attı lan? Oha, ağzımın içine düştü. Tek kişi mi? Orada ben düşme.
Değil.
Sık anasını.
Geliyorum abi.
Ya bitirme, bitirme.
Hadi be.
Bitiremez, ben de adam baydım.
Cover al abi bir yere, ben yaklaşayım sana.
Abi adam tam burada.
Enemies ahead!
Acil acil. Adamını kaldırıyor.
Gördüm, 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 gördüm.
Geldim geldim gel.
Bayılttım onu, bayılttım.
Tamam.
Bitirdim ben onları.
Güzel, öldürer. Tamam abi, bekle sen. Geldim.
Araç geldi, araç. Tepede tepede.
Araba geliyor.
Enemies ahead!
Abi kaldır. Ben şunları karşılayayım.
Adamı al, adamı al. Üç, adamı al.
Bitti.
Bitti.
sekiz x şey aldım.
Salak oğlu salak.
Görsem baygın alayım bir tane.
Bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta.
Bırak bırak bırak.
Marked a location.
Burada da.
Ha, o tarafta mı adam?
Oha. Oğlum ne ara attın sen?
Araçların lastiğini aldım abi.
Araçları siktir et ya. Araçları mühim değil.
Yok abi alan gelirse araca binip gelirler.
Hile gibi sıkıyor adam ha.
Hiç oynama, alana düşecek. Alana düşecek. Bırak bırak bırak, alana düşecek.
Enemies ahead!
Düştü düştü alan. Ağacın arkasında. Öldü.
Alana düşecek.
Öldüler. İkisi de öldü abi.
Yok yok. Tamam tamam. Birisi var, o da kaldı. Lan bir tane kill almam lazım.
Lan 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 lan. Abi başka yerden sıkıyor. Başka yerden sıkıyor.
Tamam tamam, ağacın arkasına geçmiş. Gördüm ben onu. Onu ben alacağım.
S iki yüz on.
Düşman görüldü.
O benim.
A Ağacın arkasında mı?
Düşman görüldü.
Kanka onu sal bana. O şu ağaçtaki benim.
Mark the location.
Onu alma.
Vurdum biraz. Abi biri daha var ya.
O bayıldı.
Güzel.
Kafaya.
Elinize sağlık, güzel.
Elinize sağlık. İlk aldım ya, anasını avradını satayım böyle.
CANCAAZLARIM, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.